Yıllarca Mevla'ya yalvardı durdu, esen rüzgarlarda Yusuf'u sordu. Yıllarca Mevla'ya yalvardı durdu, esen rüzgarlarda Yusuf'u sordu. Yusuf'um Yusuf'um nerede diyordu, ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor, Yusuf'um diyor. Yusuf'um Yusuf'um nerede diyordu, ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor, Yusuf'um diyor.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Cumanız mübarek olsun. Mevla Teala rahmetiyle muamele etsin cümlenize, cümlemize. Vay benim kılıç arkadaşım. Az mı küffara kılıç salladık Ertuğrul abi. Sağ ol reis. Aleykümselam Mustafa abi. Aleykümselam kainatın mucizesi. Maşallah isme bak. Allah razı olsun.
Ben bir Yakup idim kendi halimde, Mevlam'ın ismi var.
Murat abi hoş geldin. Murat abi artık kapılar açılıyor, az kaldı müjdelere. Bizim de neşemiz yerine geliyor.
Ben bir Yakup idim kendi halimde, Mevlam'ın ismi var iki
Allah'ın lütfuyla. Fenzur TV. Fenzur bi asakel hacer.
Erdem Yusuf'u elimde.
Aleykümselam Mücahit kardeşim benim. Adaletin kılıncı, Fatih'in askerleri. Ertuğrul abi nasıl sızdık kaleye? Bizans'a nasıl vurduk? Hey maşallah.
Kaldırdım Yusuf'u
Murat abi, Erdal abiden müjdeyi aldım bugün. Ümre açılıyor. Allah'ın lütfuyla, keremiyle inşallah.
Yusuf'um değil.
Evet. Dostlar, dualarınızın bereketiyle her şey yolunda, keyifler yerinde. Özellikle bugünkü aldığım müjdeden sonra yerimde duramıyorum yani. Paso ilahi dinliyorum. Bir de böyle zikirli severim ben. İlla hu sesi gelecek. İlahide husuz olmaz. Evet. Allah razı olsun Ertuğrul abi. Çok şükür iyiyiz.
Bakardı Yakup'un gözünün
Ümre ile alakalı çalışmalara başladık. Bugün Ankara'dan 15 Temmuz gazileri aradı. Güzel bir çalışma yapıyorlar. Bu fakiri de rehber olarak inşallah organizatör olarak da görmek istediklerini söylediler. Ben de dedim şeref duyarım. Yani sizler gibi bu vatana kendi hayatlarını feda etmiş, kanını dökmüş, canını vermiş insanlara hizmet etmek önceliğim. Allah dedim sizden razı olsun. Buradan 15 Temmuz gazilerimize Şehit ailelerine, Emin ablamıza, Muammer hocama, Faik abime selam olsun. Hürmetlerimi iletiyorum. Bu sene hacı olursa ümrede olur. Gerçi Erdal abi dedi, ümreler de açıldı dedi kardeşim. Hadi inşallah dedim ben de. Bir an önce de gitmek istiyorum artık. Mekke Medine özlemi artık baya baya bir beni şey yapıyor. Böyle nasıl söyleyeyim? Rüyalarıma giriyor derler ya. Artık o derece bir özlem var. Mukaddes beldelere. Bir an önce Kabe'ye postu sermek istiyorum. Medine-i Münevvere Efendimiz'e gitmek istiyorum. Biliyorsunuz Kabe-i Muazzama'ya gidersen ne oluyor? Duyufur Rahman oluyorsun. Medine-i Münevvere'ye gidersen Duyufur Resul oluyorsun. Dostun arıyor seni, akşam gel diyor, gidiyorsun. Annen arıyor seni, akşam gel diyor, gidiyorsun. Bir ihtiyaç olduğu zaman ailen arıyor, hemen ihtiyacını gideriyorsun. Elinden ne gelirse. Mübarek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelin diyor ya. Bir dediğin iki etmemek gerekiyor. Özellikle bu şey var ya, bir kahvenin 40 yıl hatırını sayıyorsunuz. Bu arada çayla aram yok. Günde 10 bardak kahve içiyoruz. Mehmet Efendi'yi bulamadık burada. Burada Yasin Efendi'nin kahvelerini içiyoruz. 40 yıl hatır sayıyorsun bir kahveye. Resulullah'ın hiç hatırı yok mu? Adam diyor ki yaşlanınca gideriz. Çocuğu evereyim gideriz. Ecel gelince ne yapacaksın, nereye gideceksin? Azrail kapıyı çalınca nereye gideceksin? Ya bir an önce ilk fırsatta gitmek lazım yani. Gidemesek bile o niyette olmak lazım. İnsanı ameline götüren niyettir. Allah hayırlı amellere, hayırlı niyetlere koştursun cümlemizi. Allah razı olsun Mustafa abi, baş tacısın. O Nagihan ablam gelmiş. Ablaların şahı. Aleykümselam, Allah razı olsun. Abime çok selamlar. Aleykümselam Nesli ablacığım, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok mutluyum yani elhamdülillah. Mekke Medine rüzgarı esmeye başladı. Ramazan da geliyor. Zaten mümine sevinç nedir? Ramazan'ı karşılamaktır. Yani Allah Teala selamun kavlen min Rabbi Rahim. Hani Allah'tan gelen bir selam ile dehale cennet, cennete girin ey kulum deyince insan nasıl mutlu olur değil mi ahirette? Dünyadayken de Ramazan gelince o sevinci yaşamak, o arzuyu yakalamak, bundan daha büyük bir nimet yok. Yani bir Müslümana dünyanın en büyük saadeti Ramazan ayına erişmesidir.
Hatta Ramazan ümremizde bunun sohbetini yapmıştık. Trabzon'dan selamlar. Aleykümselam ve rahmetullah. Trabzon'da güzel hatıralarımız oldu. Ordu, Rize. Bir ara Türkiye turuna çıkmıştık. O zamanlar çok faaldik. Gençlik dönemi diyeceğim de. Şimdi de çok ihtiyar sayılmam. Sözün özü, Peygamber Efendimiz hutbeye çıkıyor. Medine-i Münevvere'de 3 defa amin diyor. Allahümme amin diyor. 3 defa. Sahabe-i kiram amini duyuyor ama neye amin dediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlamıyor. Sonra soruyor ashab-ı kiram, ya Resulallah az önce bir şeylere amin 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 dediniz de neye amin dediysek biz de ona amin diyoruz ama nedir o aminin içindeki mevzu? Almanya'dan selamlar. Ve aleyküm selam. Almanya'yı da fethedeceğiz inşallah. Oraya da İslam sancağını dikeceğiz. Az kaldı. Yeryüzünde Osmanlı'dan daha güçlü bir dönem gelecek ümmeti Muhammed'e. Az kaldı. Bediüzzaman Hazretleri diyor ya, ümit var olunuz şu inkılap diyor, İslam inkılabatında bu ümit var şu inkılabat içinde en yüksek gür seda İslam'ın sedası olacak. Şu anda kısık ama en gür seda çıkacak. Yani İslam'ın sözü geçecek. O güne gidiyoruz. Sözün özü, sahabe efendimiz soruyor ya Resulallah diyor ya, bu nasıl olacak bu iş? Nedir bu duanın içeriği? Peygamber Efendimiz ashabına ne diyor? Ey ashabım diyor. Az önce Cebrail aleyhisselam geldi. Az önce buradaydı. Size vaaz verirken, hutbe okurken Cebrail aleyhisselam dua etti. Şöyle dua etti. Ya Muhammed aleyhisselam, senin diyor ismin anıldığı zaman, yani Muhammed ismi anıldığı zaman sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya da diğer salavatlar tanzim ve hürmet ile bunu söylemeyen, bunu getirmeyen, sadece böyle senin asker arkadaşın gibi Muhammed deyip geçenler var ya, onların diyor ruz-ı mahşerde diyor yüzüstü yerde sürünsün diyor ya. Yüzüstü yerde sürünsün diyor. Peygamberimiz diyor ki işte ben buna amin dedim. Benim ismim anıldığı zaman bana salat selam getirmeyenlerin yüzüstü yerde sürünsün diyor. Yani Resulullah'ın üzerimizdeki hakkıdır. Sallallahu aleyhi ve sellem demek. Ahzab suresinde Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah Teala diyor ki ben Habibime selam verdim. Melekler ona katıldı salat ile. Biz de dediler. Ey iman edenler, o vakit siz de Allah Resulüne tam bir teslimiyet ile salatı selamda bulunun diyor. Yani bir mümin sıkıntıya düştüğü zaman, dara düştüğü zaman Hayatına baksın ne kadar salavat-ı şerife getiriyor. Yani Resulullah'a ne kadar anıyor, onun yoluna ne kadar gidiyor. Bunu düşünsün yani. Dert belliyse derman bellidir Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şeksiz ve şüphesiz. Allah'ın varlığı kadar kesin konuşuyorum bakın. Her derdin dermanı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka dert yok. Yani o derde derman yok. Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam'dan başka dertlerimize derman yok. Kurtuluş yok. Ayet de sabit. Eğer Allah Teala bir sevginiz varsa, böyle bir iddianız varsa, bu yolda kendinizi verdiyseniz o zaman Habibi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam uyacaksınız. Uymadığınız takdirde ne olacak? Kan dökülecek, can gidecek. Suriye, Arakan, Afganistan, Urumçi, Bilad-ı İslamiye perişan olacak. Oldu mu? Oldu. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan uzaklaştıkça, onun ahlakını terk ettikçe, onun sünnet seniyetinden göz yumdukça, geri durdukça ümmeti Muhammed'in başı beladan kurtulmaz arkadaşlar. Çözüm orası. Elhasıl ikinci dua neye amin dedin diyor sahabe-i kiram. Bir Müslüman ki diyor anne ve babasının ihtiyarlık vaktine erişti. Anne babasının ihtiyarlık vaktine erişti. Fakat dedi onları razı etmek için çalışmadı. Onları üzdü. Onlara evlatlık vazifesini yapmadı. İşte diyor anne babasına evlatlık görevini yapmayanın da diyor aynı şekilde yüzüstü yerde sürünsün diyor. Ben buna amin dedim diyor. Şimdi Cebrail Aleyhisselam dua etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de amin demiş. O duanın geri dönme ihtimali yok arkadaşlar. Kesin. Peki, kesin. Üçüncü dua ise yaklaştığımız Ramazan ayı ile alakalı. Cebrail Aleyhisselam diyor ki bir mümin Ramazan ayına erişir de bu ayı boş geçirirse, bu ayda Allah'ı razı etmek için çalışmaz ve gayret göstermezse, gafil olarak geçirirse, o da diyor yüzüstü yerde sürünsün. Aman ya Rabbi. Resulullah buna da amin diyor. İslamiyet çok kolay. Sevene kolay, yaşayana kolay, isteyene kolay, talep edene, arzulayana, doğru yaşayana kolay.
Yedi büyük kebairden biri dinde olmayanı dine entegre etmek, bidat sokmak. Allah muhafaza etsin. Ona kalben taraftar olanlara dahi diyor Allah Resulü ateş dokunur. Ama insan İslamiyet'e yöneldiği zaman ehl-i sünnet içinde kalabilmesi için ilim gerekiyor arkadaşlar. Okumak gerekiyor. Tahsil etmek gerekiyor. Benim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Habibim Edip Muhammed Aleyhisselam benim için ne demiş? Bize ne demiş? Öğrenmek gerekiyor. Fıkıh bilmek gerekiyor. Kur'an-ı Kerim tefsirleriyle Allah bize neyden men etmiş, neyi emretmiş bilmemiz gerekiyor. Rabbim sırat-ı müstakime daim eylesin. Ahir zamandayız. Kötü zamandayız. Ama önemli olan Allah'ın unutulduğu bir toplumda, peygamberden yüz çevrilen bir toplumda Allah'a olan muhabbet ve sevgiyle, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan bir aşkla o dine sadakat ve sebatla hizmet etmektir. Cenab-ı Allah bizleri o sadakat ve sebat ve ihlas ile hizmet eden müminlerin cümlesine iltihak eylesin. İhlas bu işin en önemli kısmıdır. Hadiste geçiyor. Peygamber Efendimiz mealen diyor ya, insanlar helak olacak. Ancak diyor alimler kurtulacak. Onlar da diyor helak olur. Ancak diyor ilmiyle amel edenler kurtulacak. Onlar da diyor helak olur. Ancak diyor muhlisine, ihlasta, samimiyette zirveye ulaşmış olanlar, onlar kurtulacak. Onlar da diyor bu ihlası ve samimiyeti kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır diyor. Amele güvenmek zaten ucuptur. Amele güvenmek ameli bitirir. O yüzden Nakşibendi Hazretleri ne diyor? Der tariki Nakşibendi lazım amet çerçiz. Terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk. Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin ihvanına, ümmeti Muhammed'e nasihatıdır bu. Tariki Nakşi'de dört şeyi terk edeceksin diyor. Dört şeyi. Nakşibendi Hazretleri der ki, dünyayı terk edin. Terki terk ettin. Yaptığın hayırlı amelleri terk ettin. Sonra terk ettiğini de terk edeceksin. Buna da güvenmeyeceksin. Özellikle Melih Demirci kardeşim bak takibi alın. Bak bazıları hala keşfetmemiş. Yani daha 17'sinde 18'inde genç bir delikanlı, mücahit.
İslamiyet'i böyle zerrelerine kadar yaşayan bir genç kardeşimiz. Allah onu var etsin ailesiyle beraber. Bak Melih Demirci yorum yazdı. Bak ne diyor? Hiçbir amelime güvenmiyorum lakin Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Şimdi safı doğru tutmak mesele. Bir sahabe geldi Peygamber Efendimiz yanına, iman etti yani yeni sahabe oldu. Ama bir vakit namaz kılamadan savaşa koştu. Çünkü savaş çıktı. Orada da şehit oldu. Orada da şehit oldu. Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor, hiç namaz kılmadan cennete giren sahabe kim diye onu söyler dururmuş. Evet, son anda yetişti ama yetişir yetişmez cihada koştu. Bir vakit namaz kılamadan sahabenin ululazimlerinden oldu, ehli cennet oldu mesela. Önemli olan doğru safta olmak. Mustafa Turabi Hazretleri vardı. Bize de himmeti ve duası vardı. Allah ona rahmet eylesin. 2004'te vefat etti. Karadağ Baba derdim ben ona. Kabrine gittik, vasiyeti okunurken dedi ki vasiyetinde, Ya Rabbi, cenazeme gelen müminleri şahit tutarak diyorum ki amelde zayıf, imanda tam bir kul olarak yanına geliyorum. Ahirete giderken bile amele güvenmemek dersi verdi. Bu bana da büyük bir ders oldu. O zamanlar tabi gaflet ehliyiz. Şimdi daha iyi anlıyoruz. Daha iyi idrak ediyoruz. Allah rahmet eylesin. Yerinde dinlendirsin. Makamı cennet olsun. Peygamberimize komşu olsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kabir ziyaretleri yapardı. Tefekkür ederdi. Kabre girerken ne diyordu Allah Resulü? Selam size olsun ey ahiret yurdunun sakinleri. Ahiret yurdunun sakinleri. Şu güzelliğe bakar mısın? Ne güzel hitap ediyor kabir ehline. Ölüler demiyor. Ahiret yurdunun sakinleri, berzah aleminin. Sizler dedi, bizden önce gittiniz. Bizler de peşiniz sıra geleceğiz. Evet, Resulullah bu sözü söyledi ve peşi sıra gitti. Kısa birkaç ay sonra da Fatıma annemiz gitti. Hazreti Ali Efendimiz Fatıma'sız kaldı, annemsiz kaldı. Resulullah'tan önce Hazreti Hatice annemiz gitti. Resulullah Hatice'siz kaldı. Ne kadar seversen sev, bir gün ayrılacaksın diyor Allah Resulü. Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle iki ölümün arasındayız. Geçmiş büyük bir kabristan, gelecek de büyük bir kabir. Nereye kaçabiliriz? Bütün mesele Şehit Muhsin Yazıcıoğlu Başkan'ın dediği gibi fırıldak olmaya gerek yok diyor ya şu kısacık dünya için. Cenab-ı Allah bizleri sırat-ı müstakim üzerine müminlerden eylesin, fırıldaklardan eylemesin. Allah onu şehit eden, Ona haince pusu kuran silahlı FETÖ terör örgütünün de belasını versin. Topunun belasını versin. Dünya ahiret azapları bitmesin. Ümmetin imanını, itikadını bozdular. Ahlakını bozdular. Her yerde münafıklığın zirvesinde olan din düşmanları. Acı tecrübelerle yaşadığım için onlarla mücadele etme yolunu seçtim. Elhamdülillah onlara kanıp da aldanıp da hakikati görüp onları da terk edip onlarla mücadele eden mümin kardeşlerimiz var. Onları da tebrik ediyorum. Sayıları çoğalsın inşallah. Sözün özü kıymetli arkadaşlar, Ümre yolculuğu artık elhamdülillah açılıyor. Bu sene inşallah hacda olursa belki Şevval ümresine ya da ondan sonra hacdan sonra ilk ümreye inşallah gideceğiz. Organizasyonumuzda bu vatan için şehit düşmüş insanların aileleri, bu vatan için kanını dökmüş gazilerimiz olacak inşallah. Ve onlarla hizmet etme şerefi ve sizlerle beraber inşallah orada olacağız. Rabbim bizleri o güne selametle kavuştursun dostlar. Rabbim bizleri o güne eriştirsin dostlar. Bazıları bana diyor ki sen bu kadar insanları hakka hakikate davet ediyor, çağırıyorsun da neden dinleyenin yok? Onlara da burada birkaç kelam etmek istiyorum. Allah Teala bazı peygamberler göndermiş olduğu peygamberlerin bazısının hiç ümmeti olmamış. Bazı peygamberlerin de birkaç ümmeti olmuş. Burada mesele sayı değildir. Burada mesele keyfiyettir, kemiyet değildir. Kimin himmeti milleti ise o tek başına bir millettir. Yeryüzünde bir tane müttaki mümin kaldıkça Allah kıyameti koparmayacağım diyor. Son mümin kalana kadar. Onun ruhu kabzedildiği zaman kıyamet kopacak. Allah'ın kıymet verdiği şey müminlerdir. İtikadı düzgün insanlardır. Cenab-ı Hakk'ın kıymet verdiği insanlardan olmayı Cenab-ı Allah bizlere ihsan ve ikram eylesin. Onun ihsanı ve ikramı olmadıkça bizler o nimete zaten ulaşamayız dostlar. Sözün özü, sizlere bu sevincimi, bu güzel müjdeli haberi vermek istedim. Bu yayın burada kalacak. Eşe dosta haber verin. Rabbim hayırlı ömür verirse Ecel gelmezse, Azrail canımı almazsa, Rabbim yolları açarsa, muradımız ve niyetimiz inşallah bir an önce Beytullah'a, Kabe'ye kavuşmaktır. Hacer-i Esved'i öpmektir. Makam-ı İbrahim'de namaz kılmaktır. Havz-ı Kevser'den kana kana zemzem içmektir. Sefa ve Merve'de Hacer anamız gibi say etmektir. Cenneti Mualla'ya gidip annemiz Hatice-tül Kübra'yı ziyaret etmektir. Onun manevi himmeti ve bereketinden nasiplenmektir. Niyetimiz Medine-i Münevvere'ye gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna durup geldim ya Resulallah, huzurundayım diyebilmektir. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh ki Resulullah onun için ne diyor? Kıyamete kadar bütün Müslümanların imanını Allah bir kefeye koysa, Ebu Bekir'inkinin bir kefeye koysa vallahi Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın imanı tek başına ağır basar. İşte onu ziyaret etmektir. Ona selam vermektir. Onun yanında Hazreti Ömer Efendimiz'e, Hattapoğlu Ömer radıyallahu anh'ı selam vermektir. Onların manevi sofrasından feyiz almaktır. Oradan Cenneti Baki'ye gidip Hazreti Ayşe annemizi, Halime annemizi ziyaret etmektir niyetimiz. Fatıma annemizi ziyaret etmektir. Harra şehitlerini ziyaret etmektir. Oradan 8 kilometre gidip Zulhuleyfe'de ümre için niyetlenmektir. Oradan 5 kilometre gidip Uhud Dağı'na gitmektir. Uhud Dağı'nın eteklerinde Seyyidina Hazreti Hamza Efendimiz'e selam vermektir. Mus'ab bin Ümeyr Hazretlerine, Abdurrahman bin Cahş Hazretlerine, 70 Uhud sahabesine selam vermektir. Okçular tepesine çıkıp oradan selam verip dua edip Allah'a yalvarmaktır. Şu dünyada insan cenneti arıyorsa Medine'ye koşsun. Şu dünyada insan Allah'ın rızasını arıyorsa Kabe'ye koşsun. Bedenen gidemezse ruhunu oraya koştursun. Rabbim bizleri o mukaddes beldelerden ayırmasın. Günde kıldığımız 5 vakit namazla Kabe'ye dönüyoruz ama bedenen de insan gitmek istiyor. O yâre kavuşmak istiyor. Bir zaman Kabe'ye sarıldığım zaman demiştim: ey Kabe, sen ki kalplerin en büyüğüsün. Ve bizler senin ritminde bir atışız. Bizim bu tavaflarımız, bu saylarımız, bu şartlarımız o ritmine ayak uydurmaktır. Müminlerin yüreğiyle birleşmektir. Rabbim bizleri oralara layık değiliz. Acziyetimize, fakriyetimize. Hatta bazı günahlar istiğfarla, bazı günahlar bedel ödenerek temize çıkar ama Bazı günahlar anca Kabe'de, anca Arafat'ta, anca Medine-i Münevvere'de yani. Ne demek istediğimi umarım anladınız. Rabbim günahkarları tövbe ettiği zaman yardım ediyor. Kapı açıyor. Bundan dolayı bizi oraya götürecek olan iyi işlerimiz, iyi amellerimiz değil. Günahlarımızdan, hatalarımızdan nedamet duyup pişmanlık duymamızdır. Kabe'ye de parası olan değil, imanı olan gider. Allah imanı olana zaten yardım eder, kapı açar. Evet, bu arada ciddi manada çok özledim Beytullah'ı. Sabaha kadar anlatabilirim.
Diye buyurdu Resulullah.
Yani artık böyle rüyalarıma giriyor <laughs> derler ya, yani o derece artık halet ruhiyem, bedenim, ruhum, bütün zerrelerim böyle Kabe'yi istiyor. Zemzem böyle musluğunun altında saçımı başımı yıkayıp böyle bütün bedenimi ıslatmak istiyorum. Yani o derece özledim. Arafat'ta Cebeli Rahme'ye çıkmak istiyorum. Hazreti Adem'le Havva annemizin buluştuğu yere. Arafat'ta dua etmek istiyorum. Yani Mekke, Medine'nin böyle taşını, toprağın, tozunu böyle yalayıp yutasım geliyor. O kadar özledim yani. Rabbim inşallah sizleri de kavuştursun. Bu lezzeti tatmayanlar Allah tattırsın. Tadanlar şu anda beni dinlerken ne demek istediğimi çok iyi anlıyor. Tadanlar şu anda benim ne demek istediğimi anlıyor. Bu lezzeti tadanlar vazgeçemez zaten. Arzular. Dünyadaki hiçbir şey o insana daha lezzet ve keyif vermez. Oranın o muhabbeti insanın yüreğine bir kere aksın yeter. Daha hiçbir şey tatmin etmez. İlla Medine dersin. İlla Kabe dersin. Beytullah dersin. Allah'ın misafiri olmak, Resulullah'ın misafiri olmak şerefi dünyanın en büyük şerefidir. Dünyanın en büyük nimetidir. İnsanların çoğu ise bu nimetten gafildir, kıymetini bilmemektedir. Cehaletleri sebebiyle çok büyük edepsizlikler yapmaktadırlar. Allah onlara da hidayet versin. Nimetlerin en üstünü de İslamiyet'tir. Rabbim bizi bu nimete eriştikten sonra bu nimetin kadrini ve kıymetini bilen müminlerden eylesin arkadaşlar. Evet, çok daha konuşmak istemiyorum. Böyle müjde vereyim dedim. Bu yayın burada kalsın. Sonra gelen arkadaşlar başta anlattıklarımı dinlerler.
Rabbime emanet olun. Bizler kardeşiz. Hepimiz peygamber çocuklarıyız arkadaşlar. Adem Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın çocuklarıyız. Bizler akrabayız. Peygamber çocukları olarak peygamber dedelerimize, babalarımıza layık olmayı Allah bize nasip etsin. Bu şuurla yaşamayı bize nasip etsin. Allah bu İslam sancağını da İslam düşmanlarına karşı daima müdafaa edip muhafaza etmeyi bizlere ihsan ve ikram eylesin. Allah'a emanet olun dostlar. Fi emanillah.